Merhaba arkadaşlar. 34 yaşında 4 çocuk annesi Zeynep Güngör, İstanbul Beylikdüzü'nden 15 Eylül 2019 tarihinde kaybolmuştu ve neredeyse 17. aya giriyoruz, kendisinden haber alınamıyordu. İrfan Bey de, dün Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'ne ifadeye çağrılmış. Bir önceki gün Müge Anlı, Zeynep Güngör'ün kardeşlerinin emniyete çağrıldığını ve orada bilgi vereceklerini söylemişti. Melek Hanım ise, biz emniyete gittiğimizde şüpheleniyorduk ama kesin bilgi verildi, kız kardeşim bir cinayete kurban gitmiş ve biz katil veya katilleri arıyoruz, bulunsunlar, en ağır şekilde cezalandırılsınlar dedi. Emniyet yetkilileri, kimliği belirsiz cesetler üzerinde yaptıkları çalışmada, parmak izinden, kimliği belirsiz cenazelerden birinin, Zeynep Güngör'e ait olduğunu tespit ettiler. Büyükçekmece, Çatalca taraflarında, bir ormanlık alanda, ne yazık ki cesedine rastlanmış. İrfan Bey ifadesinde, ben Ecevit'ten şüpheleniyorum ama %20 de Melek'ten şüpheleniyorum demiş, Melek Hanım da, ben de Ecevit'ten şüpheleniyorum ama İrfan'dan da şüpheleniyorum demiş. Zeynep Güngör'ün canına kim kastetti, orası bilinmiyor, siz neler düşünüyorsunuz konuyla ilgili?